Şimdi önce bu aşı araştırması ile ilgili bir yorumunuzu alalım mı? Siz ne gördünüz sonuçlarda? Aşı çıkarsa yaptırırım diyenler, neden yaptırmıyorum sorusuna verilen yanıtlar. En çarpıcı veriler ne gösterdi size efendim?
Bu bizim Ipsos'un 27 ülkede yaptığı çok geniş kapsamlı bir araştırma. Burada tabii yani öncelikle şey ilginç, şöyle bir soru vardı. Sizce bu yani aşı ne zamana kadar kullanıma hazır hale gelir, ne zaman insanların kullanımına sunulabilir gibi bir soru vardı. Bu soruya yani her 10 kişiden 4'ü bu yıl sonuna kadar aslında aşının kullanılabilir hale geleceğini söylüyor. Çok büyük bir ağırlık bu yıl içinde aşının hazır olacağını düşünmüyor. Buradan başlayabiliriz. Burada Türkiye'ye geldiğimizde yaklaşık %45 civarında toplumun %45'i aşının bu yıl sonuna kadar hazır olabileceğine inanıyor. Buradan devam edecek olursak yani aşıyı yani hazır olduğunda kullanırım diyenler dünya genelinde yaklaşık her 4 kişiden 3'ü.
Şu.
Yani buradan da şey diyebiliriz. Yaklaşık her 4 kişiden biri aslında aşıyı kullanmaya çok da sıcak bakmıyor. Hazır olsa dahi.
Ha.
Türkiye diye geldiğimizde bu biraz daha şey. Yani Türkiye'de her 10 kişiden 7'si aşı hazır olsa da kullanırım diyor. Ama 3'ü hazır olsa bile kullanmam diyen de bir 3 kişi var.
Kullanırım diyor. Hiç, evet, neden kullanmam diyenler?
Neden peki? Yani neden konusu tabii değişik şeyler var, yanıtlar var burada. Yani bir kere zaten aşıya, hani Covid aşısı olsun veya başka herhangi bir aşı olsun, genel olarak aşıya karşı olan bir kesim var. Buraya baktığımızda bu hani dünya genelinde yaklaşık %17'lik bir kesim. Aşağı yukarı her 5 kişiden birisi aslında aşıya kavram olarak karşı.
Karşı.
Dolayısıyla hani bu tabii bu kesim konu Covid olduğunda da çok farklı davranmıyor. Yani bunu böyle henüz sebep bildirmeden, herhangi bir sebebe bağlamadan aşıyı kullanmayacağım olan bir kesim daha var.
Karşı olan.
Bu da yaklaşık %16'lık bir kesim. Dolayısıyla yani bu ikisini topladığımızda neredeyse işte %30'a yakınlık bir kesim herhangi bir neden bildirmeden ya da aşıya kavram olarak karşı olduğu için aşı hazır olsa dahi kullanmayı tercih etmiyor. Bir kesim daha var, kendini Covid'e karşı büyük bir risk altında hissetmiyor. Bu da yaklaşık %20'lik bir kesim.
O da az bir rakam değil ama.
Yani ben değil, evet hiç az bir rakam değil. Yani ben yani bu aşı yaptırmamayı tercih edenlere bakıyoruz tabii. Yani aşı yaptırmayı tercih edenler ayrı bir grup.
Evet. Yaptım. İhtiyaç yok diyor. Yani bu aşılık bir iş değil diyenler bunlar anladığım kadarıyla. Öyle mi?
Evet, yani ben kendimi aşı yaptıracak kadar büyük bir risk altında hissetmiyorum.
Hissetmiyorum diyor. Ha.
Yani bir kesim bu.
Bir diğer kesim var ki yine bu aşı yaptırmama noktasında olanların içindeki yaklaşık %30'luk bir kesim. Bunlar da aşının yeterince etkili olmayacağını düşündükleri için aşı yaptırmıyorlar.
Ha, bu da ilginç.
Yine tabii bu grubun en geniş alt grubu diyelim. Yani aşının yan etkisinden endişelenenler. Bunlar da yaklaşık %60. Yani bu başa dönecek olursam her 4 kişiden 3'ü zaten yaptıracaktı.
Yaptırırım diyenlerin içinde
O bir kişi, 4 kişiden bir kişi %25'in dağılımından bahsettim şimdi ben size.
bahsediyoruz. Yaptırmam diyenlerin içindekilerin %60'ı yan etkiden.
Yan etkilerinden korkuyor.
Evet.
%30'u etkili olmayacağını düşünüyor. %20'si ben zaten etkili, kendimi risk altında hissetmiyorum diyor.
Hissetmiyorum. Hocam bir sizin dediğinizle örtüşüyor galiba değil mi? Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Kısacık. Sonra şeyi soracağım.
Mesela Rusya ve Çin'de acaba bu veriler nasıl elde edildi?
Süreci. Nerede? Rusya ve Çin.
Rusya ve özellikle Çin'de yani.
Rusya, Çin'de ofisleriniz vardı değil mi? Rusya ve Çin konusunda.
Var tabii.
Hı hı.
Şimdi Çin'e şu şey sorusundan başlayarak Çin'e bakacak olursak, Çin'de aşı hazır olduğu noktada aşıyı kullanma kararında olanların oranı çok yüksek. Dünya çapında en yüksek oran Çin'de zaten. Bu yani dünya çapında demeyeyim de bu 27 ülke içinde en yüksek oran Çin'de. Eğer aşı olursa Çin'dekilerin %97'si aşıyı kullanacak zaten.
Uf. O kadar hani
Çin burada çok ekstrem bir noktada. Yani tamamen ayrışmış durumda.
anladım. İstisnai yani şey.
Bunun sebebi ne acaba?
Rusya'ya bakayım. Bir saniye, şu an hemen sizin için Rusya'yı da bulayım ekrandan.
Rusya'da da yüzde. Hı hı.
Rusya'da Çin'in tam tersi. Yani bulamadım çünkü Çin bir uçta, Rusya diğer uçta.
Rusya'da da hiç kullanmam diyenler çok.
Rusya'da da evet, yani yarısına yakını toplumun şu an aşı olsa dahi ben kullanmam noktasında.